E, tabii e, Cumhuriyet Halk Partisi e, Genel Başkanı Kılıçdaroğlu en son biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanımıza e, sözde Cumhurbaşkanı yakıştırmasında bulundu. E, tabii bu e, kabul edilemez. Sayın Cumhurbaşkanımız e, halkın çoğunluğunun e, oyuyla seçilen e, bir Cumhurbaşkanı. E, tabii bir muhalefet liderinin bu kadar e, sözde demekle neyi kastetti? Bu çok yakışıksız bir e, tutum. E, ben yakıştıramadım. E, muhalefetin e, genel başkanlık makamını işgal eden bir zatın böyle konuşmasını çok yanlış buluyorum. E, tabii onun evveliyatında e, biliyorsunuz başörtülü hakimin karşısına çıkmak istemem dedi. Cumhuriyet Halk Partisi eski bakanlarından e, Fikri Sağlar. E, bu da oldukça yakışıksız bir yaklaşım ve tutumdu. E, yani Türkiye yıllarını biliyorsunuz başörtüsü tartışmalarına heba etti. E, biz e, başörtüsü bizim e, bir değerimiz. E, biz yüzde doksan dokuzu Müslüman bir ülkenin evlatlarıyız. Nitekim insanların e, inançlarını istediği gibi yaşamaları bir insanlık hakkıdır. E, herkesin e, istediği gibi, inandığı gibi giyinmek ve yaşamak hakkına sahiptir. Ee, insanların e, örtüsüne veya örtü örtmemesine göre veya giyim tarzına göre sınıflandırmak e, çok yanlış bir tutumdur ve günümüzün koşullarına, yirmi birinci yüzyıla, yüzyıla uymayan bir tavırdır. Bu noktada tabii kendilerini e, buradan kınıyorum.